Bir kapı açın. Bir kapı açarsanız diğerlerini de açar. Bir zihin açın ve sonra ne olacağını görün. Hiçbir harika şey, hiçbir güzel icat bir boşlukta yaratılmadı. Bir araya geldiğimizde her şeyin mümkün olacağını biliyoruz. Her gün bir araya geliyoruz. Gelişim ve mükemmellik için. Dürüst ve kalıcı ilişkiler geliştirebilmek için. Öne çıkabilmek için. Her gün bir araya gelip tartışıyoruz. Geliştiriyoruz, üretiyoruz. Bir araya geliyoruz çünkü cevabın orada saklı olduğunu biliyoruz. Kalemi kağıda değdirmeden önce bile ve bunu nasıl olduğunu bildiğimiz tek yolla yapıyoruz. Birlikte. Biz yalnızca inananlarla çalışırız. Denemekten vazgeçmeyenlerle, cesur yüreklerle, tutkusu ve azmi tükenmeyenlerle, meydan okuyanlarla, ne istediğini bilenlerle. Gerçek şu ki paylaştığımız güçlü bir şey var. O da yönlendirme sistemleri sektöründe fark yaratabileceğimize olan ortak inancımız. yirmi beş yıllık deneyimle dört kıtaya yayılmış kırk dört ülkede binlerce farklı projeyi başarıyla tamamlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Her şey hayal etmekle başlar. Biz de kusursuzluk ilkesini merkezimize alarak hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Modern tasarımları, kaliteli ham maddeleri kullanarak tüm süreci en küçük detayına kadar irdeleyerek tamamlıyoruz. Mühendis ve mimar ekibimiz, geliştirdiğimiz ürünler, yer aldığımız projeler, göstermiş olduğumuz azmin ve inancın boş olmadığının kanıtıdır. Biz mucizelere inanıyoruz. Çorak arazileri bile harikalar diyarına dönüştürecek bir vizyonla, cesaret ve bağlılıkla. Bazen bir yol gösteren olduk. Bazen soğukta üşümüş bir bekleyeni ısıttık. Bazen engelleri ortadan kaldırdık. Bazen de sağlığa giden en kısa yolu gösterdik. Atılan temeller kutlanacak kilometre taşları oldu ve kağıt üzerindeki fikirler hayran olunacak ürünler haline geldi. Bir adamın hayali hepimizin ilham kaynağı oldu. Ve biz daha yeni başlıyoruz.